Tamam ya. Ee, şey hemşo hanım, ee, hangi grubu vermek gerekiyor kanda?
A B negatif kullandığımız için negatif bir kan almam gerekiyor.
Benimki A negatif, ben veririm.
Aa, bu iyiliğini hiç unutmayacağız, sağ ol.
Peki son altı ayda bir cerrahi işlem geçirdiniz mi?
Ha, iki hafta önce apandisitim patladı, ameliyat oldum. Sayılır mı?
Sayılır tabii hanımefendi. Beyin nakli mi yaptırmanız gerekiyor cerrahi işlem sayılması için?
Olsun Eda'cığım, sağ ol. Ben verdin saydım.
Ya.
Senden alamam, geç. Başka negatif var mı?
Ee, ben aslında B negatifim, verebilirim değil mi?
Hmm, Çok sağ ol. Unutmayacağız bu iyiliğini.
Peki şeker, kalp, tansiyon gibi kronik bir rahatsızlığınız var mı?
Yok ama demir eksikliğim var, sayılır mı?
Sayılır. Maalesef demir eksikliği olan birinden kan alamayız.
Ay.
Ama nasıl demir eksikliğin var canım? Küçükken hiç bozuk parayı alamadın mı?
Ne alaka ya? Neden bozuk parayı alayım?
Hani bozuk para...
Ay saçma sapan konuşma
Niye? Ya öyle bir şey değil ki.
Bak bir dakika, bir lirası olan var.
Ay ne alaka canım, neden konuşuyorsun?
Bak, yapsan.
Niye yapayım ya?
Öyle bir şey değil ki.
Kendin yap.
Bir saniye.
Ay kendi yapsın.
Bir dakika.
Bana yapsın.
Sus bir. Bak. Yapsan yükselir belki.
Ay Allah'ım ya.
Sizin kan grubunuz neydi Berkan Bey?
Ben çok pozitif bir insanım. Hiç negatifle aram yok. Vallahi A B pozitif, A B C pozitif mi hatta? Bayağı pozitif.
Ay inanamıyorum ya. Sen daha geçen böyle hava atmadın mı? Benim kanım bile sıfır R H negatif, çok marjinalim diye.
Oğlum sen kan grubunla hava mı attın ha kızlara?
Ya sana yazıklar olsun ya. Şu çocuk şu halde buradayken sen bunu saklıyor musun?
Çok.
Ama Arkadaşlar tamam bir saniye.
çok yazık ya. Çok yazık.
Yazık ya.
Üstüme gelmeyin, ben de kan vermek isterim. Ama benim de e, kronik hastalığım var.
Ha, kronik hastalık varsa olmaz.
Bakın modern tıp konuşuyor şu anda, dinleyin.
Sağ olun. Ee, nedir peki kronik hastalıklarınız?
Hastalık mı yarıştıralım şu an? Hı? Öyle bir şey mi yapalım? Bende var yani, oho çok var bende. Tırnak batması var, kulak çınlaması var. Oho kronik hastalık ben yani.
Vallahi sen iyi bu yaşa kadar gelmişsin ya. Gel sen yat, sen daha kötüsün ya.
İnanamıyorum ya. Çocuk seni arkadaşı bildi be.
Yazıklar olsun sana ya.
Vallahi yazıklar. Az önce boş otobüste akbil basar bir şeyler anlatıyordun.
Ya boş verin. Ben şimdi bir story atarım. Hemen kan verecek birini buluruz.
Ha, Sen de görürsün.
tamam mı?
Kanka, kan bankasından almışız zaten. Ödemeyiz lan, ne olacak?
Oğlum adı üstünde banka. Ya faize girerse? Zaten götümü kestiler. Devamı böbreğimi de mi alsınlar oğlum? Ne istiyorsun ya?
Öyle değildir ki o.
Bunun gazozu niye karışmadı ya?
Aa,
Aa kızlar hayırdır?
Sergen.
Ay sana ne oldu? Neyin var?
ya, Bizim Bora yok mu? Böbrek yetmezliği vardı. Elimin kiri verdim birine geldim be.
Wow!
Bak gör ne kankalar var.
Oğlum böbrek iki tane birine verir. Kan öyle mi?
Genco ne oldu? Kana mı ihtiyacın var?
E, e, evet Sergen Bey var ama e, negatif almamız lazım. Siz olmaz.
Ya sen, <laughs> ben canımı sıkar, moralimi bozar, veririm negatifi ya. Sıkmayın. Hatta benim vallahi damar yolu da açık. Bir pet bardak varsa hemen çözelim burada.
Ya ne bardağı ya? Allah Allah. Sebil misin sen? Damacana mısın yani? Basıp kan mı alınır?
Ay Sergen.
Ne kadar cesaretlisin. Sana sarılabilir miyim?
Düşünme gel, vücudumu her türlü kullanabilirsiniz.
Ay, ben de sarılacağız sana gerçekten. Mükemmelsin. Çok iyi bir arkadaşsın. Gör.
Kankama kanım, sana vücut ısım helal olsun.
Ay canım.
Helal olsun.
Bravo.
Hasta nerede? Hasta nerede? Çabuk bana hastayı gösterin. Alın şuradan kanı, hemen alın.
Sen kimsin lan?
Eda'nın storiesinde gördüm de geldim. Selam Eda.
Selam. E, biz takipleşiyor muyuz?
Ben takip ediyorum seni. Her story'ni alev de atıyorum. İşte bu kan mesajını görünce hemen atladım geldim işte. Atınıza kanımı niye almıyorsunuz?
Gencoma var ya, gencoma kanımın son damlası feda olsun be.
Ya hay, bakın. Vallahi cesaretinize hayranım. Ama bu öyle bir şey değil. Daha <laughs> senden kan alamam. Yeni ameliyat oldum be.
Çok özür diliyorum kızlar.
Bak cesur adam.
Alo efendim Nur Hayat abla. Ha akciğerim kalmadı, veremem. Veremem. Ha o mu? Ya sorun değil yani. Oo. Kanka yarısı yok lan.
Aha.
Dayı biliyorum bak. Lobun yarısı senin ha. İste yeter yani.
Vallahi.
Vallahi iste götümü vereyim sana.
Seninki ama tam olmaz ki bana.
Canını yerim senin. Nur Hayat abla geliyorum.
Tamam artık.
Gör, gör. Helal olsun be.
Böyle delikanlıyız Eda Hanım. Biz de böyle delikanlıyız. Bak görüyor musun? Damarları görüyor musun? Bak Kızılırmak maşallah. Dicle, Fırat, Sakarya Nehri'miş. Bu ne?
Lan tamam be. Haritayı dizdin oraya ya. Tamam bakın ben veremiyorum. Çünkü kan bana lazım. Neden? Çünkü içeride dönüyor. Devir daim yapıyorum ben. O şekilde. Alın bundan delikanlı bu.
Al.
Koçum al.
Alın benden.
Sok iğneyi al tamam, ya.
Tamam alırım ama sizden de alsaydık sonrasında bir vişne suyu veriyorduk. O kan yapıyordu zaten.
Lan vişne suyu kan yapıyorsa ben alayım bir koli. Başlayayım bankaya. Herkes kendi kanını kendi yapsın.
Ay susun tamam, gerek kalmadı zaten. Beyefendi son altı ayda geçirdiğiniz böyle bir tedavi şey oldu mu? Tıbbi bir durumunuz oldu mu?
Ha iki hafta önce zehirlendim.
Ya! Niye ya?
Niye?
Arkadaş hatırı için çiğ tavuk yedim.
Wow.
Wow.
Sakin ol, tamam.
Sen de bu kadar iyi olma lan, mahcup oluyorum.
Maalesef sizden kan alamam.
Tamam, kan alamıyorsunuz. O zaman Eda'ya kalbimi verin.
Aa, ama olmaz. O zaman sen yaşayamazsın.
Olsun. Ömrümü vermiş olurum sana. Wow!
Ne yaptın sen?
Wow!
Ne wow?
Wow!
Ya siktir git lan! Burada şov yapıyorsunuz hepiniz, kanman verdiniz ya, git lan!
Ne vereceğim lan? Vereceğim diyorum. Almıyorlar.
Tamam abi, Ver bir şey mi dedik?
vereceğim lan. Vereceğim. Kardiyoloji nerede? Radyoloji ne varsa hepsini bana getir. Kalbimi vereceğim. Eda çok seviyorum seni. Eda korkuyorum ama.
Security.
Hadi ben...
Allah şundan bir tane koyacağım alnına şimdi.
Ay ben bu çocuğu düşünürüm.
Ben de düşünürüm.
Ben de düşünürüm.
<laughs> Ben de düşünürüm. Konumuz bu mu? Kan lazım bu çocuğa. Kan yok. Nasıl yapacağız ki?
Ya işte alalım sizden ya. Bir şey olmaz bak, sinek ısırığı kadar bir şey.
Lan böyle sinek mi olur? Bu nasıl sinek?
Oğlum küçücük iğne lan.
Lan küçük iğne dediğim vidanjör gibi bir şey.
Onu bırakın benden alın benden.
Onu bırakın benden alın. Büyük sözü dinleyin lan. Büyük sözü dinleyin biraz. Bak Mahinur teyzem hoş geldin.
Olmaz Mahinur teyze, bunu kabul edemeyiz ya.
<laughs> Ne demek kabul edemeyiz lan? Kabul ederiz, niye demeyelim?
Oğlum kadın doksan yaşında, dibini mi sıyıracağız?
Olur mu oğlum? Siz benim evladım sayılırsınız.
Ha?
Kızım A B negatif oluyor mu? Al.
Olur olur.
Teyzeciğim sende kalp vardır, şeker vardır, tansiyon vardır.
Allah Allah, yaşlıyım diye mi? Turp gibiyim ben, turp.
<laughs> Bırakın ya şu ön yargıları, Turp gibi Mahi Turp teyzem.
Ne?
Alın hadi kanı alın, ne yapıyorsanız yapın.
Olmaz ama gerçekten yaşlı kadın.
Ama bırakın canım bu genellemeleri dedim size. Ben daha geçen de kızlarla Tayland turuna gittim.
<laughs> Wow! Wow! <laughs>
Bu, bu çok içimden gelmedi.
Ama Tayland'a gittiyseniz sizden en az bir ay kan alamam.
Ah! Senin Tayland'da ne işin var lan?
Ay!
Senin yaşıtların Umre'ye gidiyor.
Dellenme lan, dellenme. Ben Tayland'a gideli üç ay oldu kızım.
Ha.
Ha, alabiliriz, alabiliriz.
Evet, evet. Hatta bakın e, gittiğim tarihi enseme dövme yaptırdım.
Nerede yok ensende?
Şuraya bak.
Ay eti sarkmış.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Dövme yaptırdıysanız da bir ay sizden kan alamam.
Tüh.
Ah! İmdat! Vuracağım kafama ha. Ya sen niye dövme yaptırıyorsun? Gitmişken göbeğinde deldirseydin.
Aa Berkan, atlamadım, deldirdim. Bak.
Göbek deliğin nerede lan? Nerede lan göbek deliğin?
E, tamam.
Oğlum aşağı in.
Hatta gitmişken bir de şey yazdırdım, bak bak. Hızlı yaşa genç öl.
Sence bunun için geç kalmadın mı? Soruyorum ya sadece.
Teyzeciğim çok iyi niyetlisin. Çok sağ ol ama senden kan alamam maalesef.
He. Ama iyi tamam, ne yapayım, ben elimden geleni yaptım. O zaman ben gideyim de motosikletimi çekmesinler aşağıdan. Haftaya da kafes dövüşüm var, bekliyorum.
Vallahi kafesten atacağım seni. Tamam hadi gel. Ya yürü hadi gel.
Hadi daha hızlı, daha hızlı.
Ha daha hızlı.
Yazıklar olsun.
Vallahi kanka dedik, sen benim kankam değilsin bundan sonra.
Yazıklar olsun be.
Sana yazıklar olsun.
Ya iki gram kan veremedin ya.
Gerçekten yazıklar olsun.
Nefretinizi bir kenara
Ne oldu?
Ya inanamıyorum.
bırakırsak başka biri gelmeyecek mi şu anda?
Ya sen nasıl bir arkadaşsın ya?
Sen nasıl bir adamsın ya?
Gelir başka biri
Senin
Ne kadar
gelir.
arkadaşın zor zamanlarda şu yaşadığına bak, korkaksın sen.
korkak bir adamsın. Korkak. Korkak önde gideni. Sıfır.
Gel, yeter be! Korkağım evet. Sadece ben korkağım öyle mi? Sen hiç mi eski sevgilini stalklarken yanlışlıkla beğenirim diye korkmadın? Peki ya sen hiç mi metrobüse bindiğinde körük kopar da Beylikdüzü'nde kalırım diye endişelenmedin? Peki ya sen hiç mi bir hastayı açtığında içinde makas unuturum diye korkmadın? Peki ya sen aylar önceden en öne bilet almışsın, hiç mi korkmadın gülmem diye? Tüm bunlara rağmen bir korkak varsa evet ben korkam.
Hayır ben korkam.
Hayır ben korkam.
Hayır ben korkam.
Hayır ben korkam.
Şimdi hemşire, bu kadar konuşmanın üstüne hala istiyorsan kanımı, heh, buyur, çekinme, al gayrı.
Zıp.
Ah! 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 Ne yapıyorsun lan, o kadar konuştum.
Ay ne bileyim ben yumruğunuzu sıkınca hazırsınız sandım.
Ah! Ulan aslında çok da acımadı ha.
Ha dedik sana.
Aa hiç de acımıyor. Lan demek ki bak benim problemim kan vermeyle değilmiş. Arkadaşlar siz de kan verin. Kan vermek hayat kurtarır. İlk başta böyle bir ufak böyle bir sinek ısırığı gibi. Demek ki ben iğneyi görünce problem.
Ay!
Ay adamın anne. İyi misin?
Başlıyor şimdi mutfakta.